Hayır, bu değil. Hayır, bu da değil. Evet, bu. Yeşil renk harika. Hayır, bu değil. Evet, bu. Turuncu renk harika. Evet, bu. Sarı renk harika. Donnıe sarı. Albert turuncu. Mira yeşil. Donnıe uçuyor. Albert uçuyor. Mira uçuyor. Mira, Donnıe, Albert, Donnıe, Albert, Mira.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Bu kanalda aradığınız her şey var çocuklar. Sizi bu kanala bekliyoruz.